Peygamber Efendimiz Aleyhisselam kurban vakti geldiği zaman, kurban vakti geldiği zaman iki kurban alırdı. İki kurban. Kendi elleriyle, mübarek elleriyle keserdi kurbanını. Kendi mübarek elleriyle keserdi. İlkini yatırırdı. Duasını okurdu. İşte bizim meşhur bildiğiniz tekbirler, tehliller. Bismillah diyecek ya. Ya Rabbi derdi. İlk kurbanını bakın, dikkat edin. İlk kurbanını keserken öbürü ayakta duruyor, canlı da ikincisi. İlk kurbanını keserken derdi ki Ya Rabbi bu ümmetim için. Görüyor musunuz Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellem? Ailesinden önce bizim için kurban kesiyordu. Yatırıyordu. Bismillah, Allahu Ekber, Ya Rabbi bu benim ümmetim için diye boğazlıyordu. Bu peygamber sevilmez mi şimdi? Bu peygamberin yolundan gidilmez mi şimdi? Daha beni görmemiş. Görse belki sevmeyecek bile bir adamım ben. Bir sürü günahım var, bir sürü yanlışım var, bir sürü kötü huyum var. Ama beni tanımadan bile ilk kurbanını benim için kesmiş. Rabbim şefaatini hepimizi nail eylesin. Onu kesmiş, sonra ikincisini yatırmış. Ya Rabbi bu da ehlim için, yani ailem için diye ikincisini boğazlamış. Bize bu kadar düşkün bir peygamberin ümmetiyiz biz. Ben her vaazımda Peygamber Efendimizle alakalı aleyhissalatü vesselam bir nokta geldiğinde söylüyorum. Biz geçmiş ümmetlerde ya keşke Ahmet'in ümmeti olsaydık diye gıpta edilen bir peygamberin ümmetiyiz biz. Hazreti İsa'nın duasını bilir misiniz? Ya Rabbi peygamber beni peygamber edeceğine keşke o anlattığın Muhammed'in ümmeti etseydin diye duası var. Öyle bir peygamber bizim peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Musa aleyhisselam manada böyle ona bazı şeyler gösterildiğinde demiş ki ben Muhammed ümmetini gördüm. Sanki hepsi peygamber olacak gibiydi. Pırıl pırıldı.